Merhabalar. Bu dersimizde destek direnç noktaları nedir, nasıl tespit edilir onu anlatacağım. Bir grafiğe baktığımızda destek noktaları o noktanın altına geçilemeyecek seviyeleri, direnç noktaları da o noktanın üstüne geçerken zorlanacak seviyeleri ifade eder. Peki bunları nasıl tespit ediyoruz? Grafiğin geçmişinden günümüze kadar çizdiği dalgalanmaların tepe ve dip noktaları bize destek ve direnç noktalarını tespit etmemizde yardımcı olur. Yani tepe noktalarından çizeceğimiz yatay noktalar şu şekilde çizdiğimizde bize direnç olarak tespit edebileceğimiz her türlü tepeyi belirler. Bu noktalara çizdiğimiz her bir yatay çizgi tepeler ve dipler noktalarında bize destek ve yukarı doğru gider, aşağı doğru inerken destek, yukarı doğru giderken de direnç noktası olacaktır. Buralar dip seviyeleridir. Buralardan tekrar alım yapma ihtimali vardır diye kesin noktalar belirleyebiliriz. Çünkü aynı yerleri devamlı test eden noktalar bizim için güçlü destekler, yukarı doğru giderken de geçemediği noktalar bizim için güçlü dirençler anlamına gelir. Belirleyebileceğiniz sayı sizin tercihlerinize göre gördüğünüz her tepe ve her üst nokta bir direnç noktasıdır. Bunda sınırlama yoktur. Bu şekilde çizebildiğiniz, gördüğünüz her türlü dibin altına ya da her türlü tepenin üstüne bir nokta bırakarak bu şekilde destek olabilecek noktaları, yani hisse aşağı düşerken bakın bu seviye bunu tutmuş 5.22. Bir daha buraya temas ettiğinde 5.22'de durabilme ihtimali önünde durmalıyız. Ya da yukarı doğru giderken bakın 5-6 seviyelerinde direnç görürken oralara geldiğinde ki gene güç kaybetmiş, bu seviyeleri aştığında direnç yukarı kırıldı ya da kıramadı, geri döndü. Alt destekte bakın bu tepe noktasını destek yapmış. Şu şekilde 5.84'te destek buldu, yukarı döndü diyebiliriz. Bir sonraki noktada 6.20 seviyesini direnç olarak görmüş ki buradan gelen bakın tarih 1 Şubat 2019'dan gelen noktadan geçemediği noktayı buluyoruz direnç olarak. Yani geçmişteki veriler bize gelecekteki noktalarda destek ve direnç noktalarını oluşturuyor. Buradaki destek noktasını da geçmişteki buradaki veriden ulaşabiliyoruz. Araya birçok veri daha atabiliriz. Şu şekilde ara dirençler, ara destekler kendimize temin edebiliyoruz. Bu şekilde yatay noktalar atarak bizi kendimize destek ve direnç noktalarını tespit etmekte kolaylık sağlıyoruz. İndikatörleri de bu şekilde kullanma şansımız oluyor. Her türlü indikatörün ortalama dediğimiz noktalarında destek ve dirençleri de tespit etme şansımız oluyor. Yatay çizdiğimiz, bakın haftalıkta baktığımızda bu destek dirençleri çok uzun vadeye yayabilirsiniz. Yani geçmişe baktığımızda Halka arzından günümüze kadar oluşabilecek trend yatayları her şekilde bize birer destek ve direnç olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden tabii ki bu yükselen trende olan bir formasyon olduğu için son bölümleri değerlendirmek daha mantıklı. Çünkü ortalamalar yukarı gitmiştir. Ama yatayda olan bir formasyon ya da aşağı yönlü bir formasyon baktığımızda, mesela katmerciler gibi bir hisseye baktığımızda sol tarafı yeni halka arz edilmiş bir hissedir. Ve buradan yataylar çizdiğimizde yükselen trendleri tespit etmek için geçmiş ilk başlangıcından itibaren çizebileceğimiz noktaları çok net bir şekilde tespit edebiliriz. Bakın, halka arz noktasına bir çizgi attığımızda hareket başladığında şuradaki destek noktalarını ve onun altına sarkmalardaki tepkilerini görebiliyoruz. Daha sonra oluştuğu zirvelere destek attığımızda, yatay çizgiler koyduğumuzda daha sonraki hareketlerini tespit edebiliyoruz zirvelerden. En önemli nokta destek direnç noktalarında oluşan çanakların ya da ikili tepelerin alt noktalarıdır. Kuvvetli direnç ve destek noktaları olarak karşımıza çıkar. Yani şu tepelerinden sonra düşen diplerdeki destek noktaları bir sonraki geçişlerde, burada bakın, burada dip olan nokta ileriki tarihte 2016'da burada kuvvetli direnç, aynı zamanda düşüşlerde kuvvetli destek olarak şuranın tuttuğu gibi aynı şekilde destek olmuş. Fakat aşağı yönlü yine bir alt desteğe kadar, yani şuradan çizebileceğimiz farklı bir desteğe şu net bir şekilde tuttuğu farklı bir çizgiye iletebilmiş. Sonuç itibariyle hissenin en halka arz edildiği en baş noktadan son noktaya kadar çizebileceğimiz her türlü yatay nokta bize direnç olarak karşımıza çıkıyor. İstediğiniz kadar çizebilirsiniz bu noktaları tespit etmek için ve çok faydası olacaktır. Önceden strateji belirlemek için, çünkü bir hisse yukarı çıkarken nerelerde direnç görecek onun tespitini sağlarsınız. Eğer hisseniz düşüyorsa ya da alım düşünüyorsanız düşen bir hissede nerede tutunabileceği konusunda strateji belirleyip önemli ciddi destek noktalarında, yani hissenin durduğu, tepki verdiği noktalarda şurada olduğu gibi, burada olduğu gibi tepki verebileceğini düşünebilirsiniz. Çizgiler çizerek, yatay çizgiler çizerek destek direnç bulmak bu şekilde olmakta. Peki farklı yöntemleri var mıdır? Birçok yöntemi vardır. Onlardan birini daha göstereyim. Destek direnç konusunda bir hissemizi seçelim. Mesela Aselsan hissesini seçiyorum. Ortalamalar konusunda bize örnek olabilecek bir hisse senedi diyelim. Şöyle üstel hareketli ortalamalar indikatörümüzü hissemize atıyoruz ve karşımıza destek ve direnç olabilecek başka bir sistem çıkıyor.
Haftalık ya da aylık grafikte, öncelikle aylık grafikte attığınızda ortalamalar EMA 5, EMA 9, EMA 21, EMA 50, EMA 100 ve EMA 200 şeklinde grafiklerde çizgi şeklinde ortaya çıkıyor. Bunlar bizim klasik yukarı kestiğinde al, aşağı kestiğinde sat denen hareketli ortalamalarımızın görüntüsü. Sat vermesinin dışında, al vermesinin ve trend belirtmesinin dışında aynı zamanda bize destek ve direnç noktalarını belli ediyor. Yani yukarı doğru gittiğinde, geri çekilmelerde o çizgiye geldiğinde burası bir destek noktasıdır bizim için. Bakın ilk EMA 5'e geliyor. Basit düzeltme diyoruz. EMA ilk destek noktasına düştüğünde. Buraya düştükten sonra eğer bunu kırarsa ikinci destek noktamız pembe olan EMA 9. Bu da bir basit düzeltme seviyesi. Yani 5 ve 9 ikisine geldiğinde basit düzeltme seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra EMA 21 indikatörüne bakıyoruz. Burası bize destek oluyor mu? Buraya geldiğinde bakın şurada desteği var 23'lü seviyelerde. Daha sonra onu kırmış ve yukarı doğru bir tepki çıkışı yapmış. EMA 21'in kırmızının güçlü bir destek olduğunu görüyoruz. Ortalamaları öğrenirken en önemli şeyin, en önemli ortalamanın EMA 21 olduğunu, yani kırmızı dönen ortalamanın mıknatıs gibi hissenin mumlarını kendine çektiğini unutmayalım. Mutlaka en iyi takip etmemiz gereken indikatör olarak karşımıza çıkmakta. Daha sonraki ortalama sırayla indikçe destek olarak bize yeşil ortalama olan çizdiğimiz zaman bakın ortalamaların üzerine de aynı zamanda destekleri, yukarı giderken de dirençleri görüyoruz. Bir sonraki ortalamada EMA 100'dür aylık grafiklerde. EMA 200 varsa onun üstüne de bir tane koyabilirsiniz. Bu şekilde aşağı her düşüşte destek noktası deyip bu noktalardan güçlü destek, önce basit destekler, EMA 21'de orta seviye bir destek, 50, 100 ve 200 güçlü desteklerdir. EMA 200 en güçlü destek seviyesi olarak bilinen noktadır. Aylık grafikte ortaya çıktığı zaman EMA 100'e mesela EMA 50'ye düşmüş aylık grafikte bir hissenin, güçlü bir tahtanın tepki verme ihtimali üzerinde mutlaka durmalısınız. EMA 100'ün üstüne düşmüşse kesin tepki noktalarından biridir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. EMA 200'ün altını zaten bir formasyon bitirmiş hissede görmek çok zordur. Aylık grafikte bu şekilde destek ve direnç noktalarını gördükten sonra haftalık grafikte incelemeye geçebilirsiniz. Destek ve direnç noktaları nedir diye. Bu şekilde karşımıza aylık grafikten farklı olan noktalar da çıkabilir. Kendiniz de haftalık grafikte ayrı noktalar tespit edebilirsiniz. Çünkü haftalık ortalamaların konumları farklıdır. Şu an ortalamalara göre destek çizdiğimiz için haftalık konumundaki ortalamalara göre yeni destek noktaları belirlemek gerekiyor. Aylık grafikten farklıdır.
Bakın bu grafiğe göre haftalık grafikte şu düşüşten itibaren destek noktası, yani düşüşten sonra destek ve dirençleri belirliyoruz. Şu şekilde aşağıya düşerken bu seviye, yani 31'li seviyeler ortalamaların olduğu şu nokta diyelim. EMA 5 haftalık grafikte ilk destek. Daha sonra pembe EMA 9 ikinci destek. EMA 21 bu seviye üçüncü destek noktası. Yani bir hisse yukarıdan aşağı düşerken diyelim şurada 46'dan düştü. Bu seviye siyah noktaya geldiğinde EMA 5'e düştü destek noktasında diyebiliyoruz. Bu noktayı kırdığında bir alt noktaya 31'e geldiğinde desteği kırdı. Bir alt desteği, yani basit düzeltmesini yapmaya devam ediyor diyoruz. Ve bir alt noktada EMA 21'e iniyor. EMA 21'i kırdığında haftalık grafikte zaten negatif trend başladı diyoruz. Ayı piyasası başlamış şuradaki mumda. Bu desteği kırarsa bir alt noktadaki yeşil desteğe kadar inme ihtimali üzerinde duruyoruz. Bu noktaların tutması gerekiyor. Eğer bu destekte kırılıp tutmazsa bunun gibi yukarı gitmekte, geçmekteki aşağıya düştüğünde, kırdığında yukarı yönlü dönme çabaları olur. Şunun gibi ya da şunun gibi, onu geçemiyorsa artık bu destek yukarı yönlü güçlü bir dirence dönüşür. Yani bir alt seviyedeki EMA 100'e düşmek ister. Alt noktada da destek bu. EMA 100'e düştü, destek buldu, tepkiler verdi. Peki altına, orayı da kırdı, altına sarktı. EMA 200 bizim ana desteğimiz. Yani altı yok gibidir büyük hisselerde ve uçurumdur. Ne olacağını bilemezsiniz. Spekülatif hisselerde kopar gider. Nereye gideceğini bilemezsiniz. Ya da piyasası çok kötü hisselerde zaten satış yer, dead cross'lar olur. Daha ağır sonuçlara sebep olur. Burada gözümüze çarpan nedir? EMA 200'ün şu noktada destek verdiği, ilerleyen noktalarda bakın yukarı doğru döndükçe o destek noktası bu tarihte 11 Haziran'da 17 lirayken ilerleyen tarihte destekler hareket eder. Yani destek ve dirençler ortalamayla birlikte hareket eder. Yani ilerleyen tarihte direnç noktası 19.38'e geçmiştir. Bu tarihteyken analiz ederken bu konumunu kullanıyoruz. Son tarihte analiz ederken de ortalamaların yeni konumunu kullanıyoruz. Yani tarih itibariyle şu noktalar gene bizim destek direncimiz olarak çalışabiliyor ama bizim ihtiyacımız olan son veriler. Yani düşmeye başladığında destek dirençleri çizmeye başlıyoruz ortalamaların üzerine ve çıkmaya başladığında da bizim karşımıza direnç olarak ne çıkacak onu gözlemlemek için şu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi hissemiz buraya kadar geldi. Ortalamalar hisselerle birlikte hareket ettiği için mumlarla birlikte bu seviyelere kadar geldi. Aşağıya kesti. Sat sinyalleri, ayı piyasası, daha sert sat sinyalleri ve dipte EMA 200'ü aşağıya kırdı. Kötü bir görüntü. Şu teknik veri açısından çok zayıf bir görüntü ve altında sarkmalar olması. Yeni bir formasyon indikatörlerle buranın artık Aşağısına kırdığı için güçlü bir direnç. EMA 200 bildiğimiz en güçlü destek ve en güçlü direnç noktalarından biridir. Bunun altında toparlanıp tekrar yukarıya geçtiği nokta teknik al sinyalidir. Mutlaka büyük bir direnç geçirmiştir ve yukarı yönlü bir hareketin başladığının işaretidir. Ortalamalar da zaten yukarı kesiyorsa aynı şekilde bize görüntü verir. Bu saatten sonra indikatör yukarı döndüğünde bu ortalamalar bize direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın şöyle çizdiğimizde EMA 50 yeşil, EMA 100 bu direnç noktalarında yukarı kırdığında artık trend yukarı yönlü başlamıştır ve geri dönüşlerde basit düzeltme seviyeleri 5 ve 9 olan şunun gibi gördüğünüzde bunlara değerek yukarı gitmek ister. Teknik açıdan her seferinde yukarı doğru hareket eder ve yatay seviyelere gelir, ortalamalara temas eder ve yukarı gider. Ortalamalar candır. Ortalamaları takip eder. Her hissenin farklı sevdiği bir ortalama vardır. Ama boğa piyasasında bir yükselişte EMA 5, EMA 9'a değip onlara temas edip yukarı doğru yeni bir harekete başlatır. EMA 21'e kırmızıya değip daha da yukarı gidiyorsa daha sert hareketlere bakın şuradaki gibi EMA 21'e temas ve yukarı yönlü hareketler yapabilir. Asıl EMA 21 düzeltmeleri en güçlü düzeltmeler olarak karşımıza çıkar. Diğer hareketlerde, yatayda yaptığı hareketlerde düzeltmedir. Bu şekilde ortalamalar da destek ve direnç olarak karşımıza çıkar. Şimdi haftalıktan sonra günlük olarak nasıl tepki veriyor ona bir de bakalım. Ortalamalara yataylar çizerek aylıkta, haftalıkta tepkilerini gördük. Şimdi indikatörümüze baktığımızda ortalamayı bu tarihten bakarken aşağı her düştüğünde bize destek dedik. İlk buradaydık. Analizini yapıyoruz. Mesela şöyle oynatma listemizden açalım. Şu şekilde çizelim. Şu an tarih 10 Kasım 2017 ve hisse aşağı yönlü sert bir satış yedi ve teknik sat yedi. Şu grafiği açıp baktığınızda burada görmeniz gereken burada bir yatay EMA 21 desteğini ve EMA'ları zaten burada 9'u 21'i aşağı şekilde kırdığını göreceksiniz. Yani çok negatif bir durumla karşı karşıya olduğunuzu tehlikeli bir hareketle. EMA 50'ye kadar düşmüş burada şu şekilde. Burası bir destek noktası. Sonraki destek dediğinizde şurası ve güçlü destek dediğinizde bu seviyeyi hemen tespit etmeniz gerekiyor. Yani ortalamalara bakıp birer yatay attığınızda 31.98 seviyesinden destek noktası tepki verebilir. Bir alt noktada kırarsa bunu 27.84, bir alt noktada 23.60 seviyelerini test ederse yukarı tepki verir. Buralardan alım yapmak gerekir diye düşünebilirsiniz. Çünkü basit düzeltme seviyelerini kırmış. Artık ana, orta ve ana güçlü destek seviyelerine düşmüş. Bu seviyelerden alım yapılabilir mantığı vardır. Bunu kırıp yukarı dönmüşse zaten en alt desteği mutlaka alım denemek gerekir. Çünkü iyi bir tepki verme olasılığı çok yüksektir. Bakın oynatalım. Nasıl bir şekil almış? Çok hızlı oldu. Biraz geri alalım.
Gördüğünüz gibi şurada durduralım. EMA 50'nin tutmadığını, aşağı kırdığını ama EMA 100 destek noktasını siyah sarkmalarda sarı ortalamaya bakın yukarı doğru tepki veriyor. Bu sefer de kırmızıyı takip edin. Yeşili geçmesine rağmen kırmızı bize artık direnç noktası olarak çalışıyor. Yani yukarı giderken ortalamalar direnç, aşağı düşerken destek oluyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tekrar EMA 50'ye geliyor. Siyah destek yatay çizmiştik. O EMA gitti uzuyor tabii. Her uzadığında destek yukarı taşınacak. Bakın bu sefer buraya geldi. Ortalama bu sefer bu seviyeye geldi. Daha sonra bu tarihe geldiğinde ortalama buraya geldi. Yani son noktada neredeyse destek direnç seviyelerini taşıyoruz gözümüzle veya istediğimiz çizgiyle. Yani orada bıraktığımız yerde kalmayacak. Tekrar buradan devam ettiğimizde bakın şu an destek seviyesi 32 seviyesi. 32 seviyesi EMA 50'ye tekamül ediyor ve bu EMA 50 üzerinde destekte hareket etmeye devam ediyor ve orayı aşağı yönlü kırıyor. Aşağı yönlü boşluklu düştükten sonra bu sefer EMA 100 üzerinde tutunuyor destek gene gördüğünüz gibi ve yukarı doğru tepki veriyor. Bu şekilde ortalamaları destek olarak. Şimdi kendiniz düşündüğünüz bu şekilde ortalamaları yukarı yönlü taşıyacaksınız destek seviyelerini ortalamalarıyla takip ederken. Bunu anlamış olmanız lazım. Ortalama neredeyse destek orasıdır. Yani ilerleyen tarihe göre ortalamalar hisseyle birlikte hareket eder. Bulundukları konuma göre de destek rakamlarını oluştururlar. Aklımızdan asla çıkarmıyoruz. Eski destekler eskide kalıyor. Şu şekilde yukarı doğru taşıyarak bakın burada EMA 50 üzerinde bir destek bulup yukarı dönme ihtiyacı duymuş ve aksiyonuna devam ediyor. Şöyle biraz hızlandıralım. Bakalım hareket nereye kadar gidecek. Tekrar aşağı bakın destek noktasını kırıp bir alt desteğe sonra trendini destek direnç şeklinde hareketlerle devam ettiriyor. Bu şekilde ortalamaların destek direnç şeklinde net bir şekilde çalışma şekillerini görebiliyoruz. Ve sonuçta baktığımızda bakalım en hızlı bir şekilde gittiğinde çizilen grafik bize destek dirençleri nasıl çalıştırıyor. Bu şekilde bakın burada durduralım. Şurada EMA 100 desteği çalışmaya devam ediyor. EMA 50 100 ve küçük ortalamalar büyükleri kestiğinde ne oluyordu? Zayıflık belirtisi. Yani bu zayıflık belirtisi destekte olmasına rağmen artıyor. EMA 5, 9, 21 artık 100'ü kesiyor ve EMA 50 de 100'ü kestiğinde artık çok ciddi durumda demek ise. Yani çok kötü durumlara geçmeye başlamış. Teknik profesyoneller ciddi bir şekilde satış yapmış bu arada. Ve burada bir formasyon oluşmuş. Takoz formasyonu ve aşağı kırılım gerçekleşiyor. EMA 100 artık tutmuyor. Ve EMA 200'e iniyor. Bakın bu destek bu tarihte buradaydı. 26'da şu an burada. Yani yukarı taşındı. 28.40 bizim 28.36 diyoruz ki Aselsan hissesinde ana destek.
Burayı kırdığı an küçük ortalamalar artık ana destek kırıldı. Burası artık bizim için yukarı giderken kuvvetli direnç. Bu direnç noktasının yukarı geçilmesini bekleyene kadar, yani yeni bir güç toplaması gerek, takip ediyoruz. Bakın o arada düşüş devam ediyor. Büyük ortalamalar ciddi şekilde aşağı yönlü sarkıyor ve satış yemeye başlıyor günlük grafikte. Günlükte artık aşağı yönlü kırılma olduğunda, yani EMA 200 aşağı kırılıp üstüne dönemediğinde grafiği haftalık olarak değerlendirmeye başlıyoruz. Ve diyoruz ki EMA 200 artık orada bitti ve buradaki teknik görünümüne bakıyoruz alım noktası belirlemek için. Peki haftalıkta destek neresiydi? EMA 200'de o tarihte şuraya düştüğünde bu seviye 17.32. Peki hissemiz nereye düştü? Bu seviyeye kadar. Yani teknik seviye buradaki çizebileceğimiz alt noktaları daha önceden belirlediysek ya da üst noktaları kırıp kırmama konusunda her alt ve dibe bir seviye çizebiliyoruz. O seviyelerde tutunduğunu görüyoruz. Teknik mesela şurada destek buldu diyoruz ve mumun şekline göre de buradan indikatörün şekline göre de destekten alım kararı verebiliyoruz. EMA 200'e ne kadar yaklaşmışsa ciddi bir destek noktasıdır ve tepki alımları gelir modunda mutlaka düşünmeniz gerekiyor. EMA 100 ve EMA 200 en büyük ana desteklerimiz ve formasyonlar oluşurken mutlaka destek veriyor ve yukarı yönlü hareketler sağlar. Bunu aklımızdan çıkarmayın. Günlük olarak devam ettiğimizde bakın formasyon işleyişini bu şekilde destek direnç noktalarında ortalamalar aynı şekilde çalışıyor. Zikzaklı üstüne çıkıyor. Şurada şu noktaya ele alalım. Bakın burada yukarı doğru giderken direnç görevi sırayla neler görüyor? Öncelikle EMA 5 ile 9 buraya indiğinde EMA 5 direnç, sonra 9 direnç, sonra 21 direnç. Çizgilerle zaten tutmuş orayı. Daha sonraki direncimiz yeşil olan ortalama. Hemen tabii bu eskileri sildik. Yeni bir analiz yapıyoruz. Artık yukarı gidiyor. Ortalamayı takip ediyoruz. Son bulunduğu nokta son noktalardır bizim için rakam olarak. EMA 50 bu tarihte 3 Temmuz 2018'de 23.92'de bizim için direnç. Onu yukarı geçti. Hangi ortalamaya bakıyoruz? Hemen otomatikman burada 25.74 EMA 100. Onu geçemiyor, EMA 200'de geri çekiliyor. EMA 50'de destek buluyor burada bakın. Şu noktada gene destek EMA 50 yeşil ortalama ve onun üstüne atıyor. Ve EMA 200 ile EMA 50 arasında artık yatay bir piyasaya geçiyor. Destek direnç olarak çalışmaya devam ediyor bu noktalarda. Şunların hepsini bir komple silip yeni dönemdeki hareketlerini gözlemlemek istiyorum. Bakalım nasıl bir hareket içerisine girecek bu seviyeden sonra. Şimdi burada tekrar EMA 200 aşağı küçükler ciddi bir kırılım yaşatıyor. Zaten burada bir formasyon görüntüsü var. Trend çizildiğinde şu şekilde aşağı yönlü, buradan yukarı yönlü bir kırılma seziyoruz ve izliyoruz. Tekrar EMA 200 aşağı kesiliyor. Bir tepki. Gene direnç noktaları yeşil, sarı, mavi direnç olarak tespit ediyoruz ve dip noktalara doğru ortalamalar birbirine paralel ilerliyorsa hisseyi kesinlikle almayı düşünmüyoruz. Bakın paralel ilerleme bu şekilde aşağı yönlü, yani durdurma. Tepkilere oynamıyorsanız, haftalık desteklere inmiş bir hisse senedi istemiyorsanız, haftalık baktığımızda bakın desteklere inmiş, ne yaptığı belli değil, haftalıkta aşağı yönlü kesmiş. O zaman hiç bulaşmadan vakti gelene kadar bekleyeceksiniz. Sabırla bu ortalamalar şu şekilde birbirine paralel, yani şöyle, şöyle, şöyle yeşil, sarı sırayla aşağı yönlü akıyor ve yukarı kesme eğilimi yok. Böyle bir eğilimi sezdiğinizde, yani teknik olarak satta olduğunda zaten ki indikatöre baktığınızda şurada ciddi sat sinyalleri, küçükler büyükler aşağı doğramış geçmiş. Toparlanma sürecini beklemeniz gerekiyor. Bir hisseyi almak için düşüş bir ayı piyasası var ve yukarı yönlü dönmesini bekleyeceksiniz. Daha sonra ortalamalar tekrar al veriyor. Ne zaman ki küçük ortalamalar bu şekilde al sinyali üretiyor. Şuradan EMA, şimdi şu şekilde baktığımızda haftalık grafikte dip sinyallerini gördük. Uyumsuzluğu gördük ve son noktada ne dedik? En uç noktası bizim fiyatımızdır. Destek, direnç. Şimdi bu hisse nasıl yorumlanır bu konumdayken? Dipten bir destek noktası burası. Şurada tepede var diyelim. Ara destek dirençleri şu şekilde tepelere atarak istediğiniz kadar hangi tepeye koyarsanız koyun. Bu şekilde burası dirençtir diye biliyoruz. Tepelerden de ortalamalardan da. Şimdi hisseyi yukarı yönlü takip ediyoruz. Buradan çıktık. İlk direncimiz siyah. Yani yukarı tepki başladı. Hareket. Diyoruz ki 17.24 bizim direncimiz. Onu geçtik. Daha sonra pembe. Bir sonraki direncimiz 17.62. Bir sonraki direnç satış yiyebileceği ya da geçmek zorunda olduğu 18 noktası. Daha sonraki nokta sarı olarak, yeşil olarak gördüğümüz şu nokta bu tarihte tabii ki 31 Ekim'de. Ve yukarı yönlü sarı, daha sonra da en son noktada bir sonraki direnci belirlemek istediğimizde kafamıza koyduğumuz nokta bu tarihte şöyle EMA 200'ün üstüne koyduğumuzda şu tarihte gerisi yok. Onu da bir oynatarak göstereyim. Şu tarihte diyelim. Bakın dirençleri yukarı doğru çizdik. Ortalamaların üzerine birer tane. Yukarı yönlü çizerken birer tane direncimiz var gördüğünüz gibi. Yavaş bir oynatmayla bakalım. Şu şekilde. Ortalamaların üzerine çıktıkça güç topluyor. Ortalamalar teknik olarak bakın yukarı kesiyor. Al sinyalleri veriyor ve destek noktalarında bu çizgilerin üzerinde tutunduğu sürece, yani her fırsatta ortalamalar yukarı dönmeye başladığında destek noktaları da yukarı hareket ediyor. Bu klasik bilmeniz gereken bilgi. Ve burada sert bir şekilde bakın yine desteğe düşüş. Destekler tutacak mı tutmayacak mı konusunda bakacaksınız. Ve bu destekler aşağı yönlü Şu an için mesela EMA 50'de en altta kaldığı için onun altı bir uçurum olarak gözüküyor. Bu destek EMA 50'de tutuyor ve yukarı yönlü dönüyor. Bu sefer ne oluyor? Şurada bakın, güçlü desteğe doğru direnç olarak geliyor. Yani EMA 200 buradayken 19.96 iken bu seviyede 19.72 seviyesinde direnç görevi görmeye başlıyor. Yani aşağı doğru aktığı için ortalamanın yeri değişiyor. Şu alttaki çizgilerin artık hiçbir hükmü yok. Zaman ilerledikçe klasik olarak baktığımızda ortalamaların işleyişi hakkında. Şunu da silelim. Bundan sonra önümüzde şuradaki ortalamalar var veri olarak. Yukarı yönlü gitmeye başladı. Teknik olarak al sinyalleri geliyor. Yavaş yavaş şu direnci geçtiğindeki ana direnç günlük grafikte mavinin üstüne atmışsak artık, yani EMA 200'ün üzerine hisse senedimiz güçlü pozitif boğa piyasasına geçmeye başlamış demektir. Küçük ortalamalar büyükleri yukarı keser ve büyük ortalamaların üzerlerine atar ve bu ortalamaları kırdıktan sonra da artık alım yapılması gereken noktadır. Yani EMA 200'ü yukarı geçtiğimiz, peki gördüğünüz gibi güçlü alım ve trend kırılımı var, formasyon kırılımı var. Bundan sonra ortalamaları takip edin. Direnç noktalarını yukarı doğru sert bir şekilde geçiyor ve hisseyi mumlarını takip ediyor. Yani hisseyi alanları takip ediyor. Yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Ortalamalar uzar. Bu şekilde yukarı yönlü hareketleri tamamladıktan sonra tabii ki indikatörlerde şişme olur aşırı alımdan dolayı ve düzeltme ihtiyacı duyar. Küçük ortalamalar kestikçe büyük ortalamaları 21, 50, 100. Bu hareketin devam edeceğinin, güçlendiğinin işaretidir. Tabii ki teknik tepeler de oluşturabilir. Yani tuzak görüntüler de oluşturabilir. Buradan aşağıya düşebilir de. Bakın şimdi burada yoruldu. Teknik açıdan baktığımızda indikatörlerde bir şişme vardı. Şu seviyelerde sat sinyali geldiğini görüyoruz. Tepe yapma ihtiyacı duydu ve bunu düzeltmek istiyor. O yüzden yataya alır. Bayrak formasyonu vesaire bir sürü formasyon üretir. Bu formasyonu üretirken de ne yapıyor? EMA 5 bakın destek oluyor. Basit düzeltme. Yani şu seviye siyah düştüğü zaman diyoruz ki basit düzeltme. Pembeye değmişse gene basit düzeltme. Bu eğer kırmızıya değseydi şu seviyede mesela şuradayken orta seviye düzeltme diyoruz. Yani 22.46. Buraya kadar risk yok. Bunu kırarsa, yani altlara düşerse ciddi hareketler, düşüş, yani ciddi satış hareketleri içinde olduğunuzun temkinini almanız lazım. Yani stoplar koymanız gereken noktalar. 5, 9, 21 arasında olan hareketlerden orta vadede haftalık grafikteki trend pozitif onaylıyor. Pozitif trenddesiniz, yukarı gidişi onaylıyor. Korkmamanız gerekiyor günlük hareketlerden.
Eğer bir sonraki alt destek bu tarih itibariyle, yani 29 Ocak itibariyle şu şekilde bir çizgi atacaksınız ortalamanın üzerine. Bir alt noktada da bu nokta diyeceksiniz. Yani destek noktalarım sırasıyla 22.82, 22.50, 21.22 ve 20.28 diye kendinize istediğiniz gibi ortalamaları kullanarak destek direnç noktalarını çizebilirsiniz. Yatayları da tepelere ve diplere çizerek mesela burada şu seviyeye bir tane yatay attığınızda onu yukarı kırdığını görüyor. Burası daha önce bir tepe olduğundan orayı geçemeyip geri çekildiğini düşündüğünüzden artık şu yukarı hareket başladığında bu seviyeye bir destek, bu seviyeye de geçilmesi 23.30 bizim direnç noktamız deyip bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi durumunda da buranın test edilebileceğini, geri çekilmeler yapabileceğini ya da direnci kırdı, güçleniyor yorumu yapabileceğiniz noktadır. Bu şekilde destek ve dirençleri ortalamalardan, çizgilerden, yatay çizgilerden tespit edebilirsiniz. Ayrıca aynı şekilde Ichimoku bulutunun ortalamalarından ve başka indikatörlerin ortalamaları da yukarı giderken size direnç, aşağı düşerken destek olur aynı şekilde. Diğer derslerimizde bu şekilde hepsini tek tek işleyeceğiz. Ortalamaların ve yatay desteklerin nasıl tespit edildiğini, nasıl kullanıldığını bu dersimizde anlattım. Başka bir dersimizde geçebiliriz.